Yargıda sarsıcı bir bölüm sonunun ardından şok edici bir fragmanla izleyenlerin tam anlamıyla ağzı açık kaldı. Ceylin'in kızı gibi baktığı Elif'in esasında Aylin'in kızı olduğu ortaya çıktı. Muhtemelen Ceylin ile Aylin aynı dönem hamile kaldı ve Aylin bunun için Ceylin'e anlayış gösteriyordu. Yani Elif'i kızı gibi görüyordu. Hatta bölümün ortalarında gece vakti Elif'i Ceylin evine götürürken bu duruma Osman'ın kızdığı bir sahne gösterildi. Zaten bölüm boyunca da küçük kızımız Ilgaz ve Ceylin'e kesinlikle anne ya da baba demedi. İşte arkadaşlar, aslında Ilgaz ile Ceylin'in asıl kızları Mercan'mış ve fragmanda bize gösterilene göre kayıp. Yani ölüm falan yok ortada. Uzun bir süre Mercan'ı aramışlar fakat bebek olmasından kaynaklı bir türlü bulunamamış. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi Mercan ile ilgili teorilere. Bunlardan ilki Efe Savcı. Efe, kleptomani rahatsızlığına sahip. Ilgaz ile bir oyuncakçıda karşılaştı. Çalma hastalığına sahip olan Efe, şüphelendiğimiz ilk kişi. İkincisi ise Eren'in sevgilisi ve haftaya senaryoya dahil olacak olan ablası. Aklımıza gelen ikinci senaryo. Bu teorilerin altını ilerleyen günlerde dolduracağız fakat Mercan kesinlikle ölmedi. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.